Point for the red.
Sevin sevin sevin. Benim base'e gelecek ya, kitapların oradayım ya.
Abi deli dana gibi koşuyorum ya. Tam geliyorum. Aa!
Ne oldu? Ne baktın? Bir daha bir daha mı girelim videoya acaba?
Barış abi bilmiyorum, vuramıyorum şu anda ama ya bir de
Çok kötü oynuyorsun. Böyle oynayacaksak oynamayalım be kardeş. Sen şey yap, skoru eşitle, ben gidiyorum iki dakika içeriye gidip geleceğim.
gitti mi lan o? Yemin ederim çok pusuyorsun ya. Tamam.
Pusuyorsun ha, iyi pusuyorsun. Seversin pusmayı. <laughs>
Allah aşkına bir yerinde dur abi. Şu an
Buraları koyma lan.
eğer Alihan burayı koymazsa Barış abi yemin ederim yazıklar olsun. Vallahi kendimden şüpheleniyorum şu anda.
Lan oğlum kıyamam sana ya. Vural, ben şey yapıyorum.
Buyur abi.
Bir video girişi yapıp bir video kaydına falan kontrol edeceğim.
Tamam sen yap abi.
Kayıt falan kontrol edeceğim, geliyorum.
Tamam. Bak şey yapınca aç ki ben duyayım seni, tamam.
Tamam, ses vereceğim ben sana. Sen rahat ol, rahat ol. Görüyorsun zaten her şeyi, tamam.
Tamam.
Mikrofonu kapattım şimdi. Vural, ses geliyor mu lan? Şşt, hop. Şşt, hadi anca gidersin. Ha, duymuyorsun beni, güzel, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak psikopat psikodelik ve kanalın ilk kışkırt, ikinci kışkırtması olabilir bu abi. Kışkırtma videosuyla karşınızdayım, yanımda Mazlumcuğumuz, Vuralcığımız var. Ona da şimdi selam verecek. Mikrofonumu kapattım, benim seslerim gidiyor, onun sesi geliyor abi. Bildiğiniz üzere P U B G'ye yeni bir kütüphane modu geldi ve tavaya kadar fightladığımız çok eğlenceli bir mod geldi. Şu an sadece Custom Game'de kurulabiliyor. Normalde de üç gün açılacak, bilginiz olsun. Oda kartınız varsa çok rahat bir şekilde arkadaşlarımla oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli. Vural demeyecek yayınındaydım ve gayet güzel maçlar attık orada bu oyunla ilgili ve çıldırttım. Yani böyle artık yayının etkisinden artık beyni yanmak üzere ve çok şanslı bir şekilde yendim iki defa kendisini ve çıldırıyor. Dedim ki ya Vural bana da video lazım falan, gel çekelim. Haberi yok. Bana içerik için yardım etmeye geldi. Ben dedim ki bir kışkırtayım anasını satayım. Hazır elimize gelmişken ve siz de kışkırtma videoları çok seviyorsunuz ve kışkırtmak da bana çok yakışıyor. Evet, I know. Şimdi de bu videoya manyak psikopat psikodelik beğeni gelirse abi böyle bu kışkırtmayı elimden geldiği kadarıyla devam ettirmeye çalışacağım. Şimdiden Vuralcığım bir öpeceğim ya. Bir saniye, o görmüyor. Öpüyorum seni. Şimdiden geçmiş olsun. Çok çok canı sıkılacak. Vural nasılsın Vural'ım?
Evet.
Hazır mısın kardeşim?
İyiyim abicim, teşekkür ederim. Çok hiç olmadığım kadar hazırım.
Tamam teşekkür. Tamam başlattım maçı. Tamam.
Mod çok güzel bu arada gerçekten.
Evet evet güzel mod.
Çok heyecan. O yüzden çok heyecanlıyım. Ama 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 mod yayında sen benim yanıma gelene kadar modu seviyordum.
Ama ya kardeşim boş ver, onları hiç bahsetme.
Gerçekten var. Ah.
Hiç videoda bahsetmeye gerek yok öyle şeylere. Oldu, yayındaydı.
Tamam.
Kaç saattir yayın yaptın, ondan dayak yemiş olabilirsin. Şimdi bu, bu olayımız şu değil mi?
Ya
Her vurduğumuzda gördüğümüz sonraki silah yazıyor abi. Böyle bir alandayız, kütüphane modundayız. Her vurduğumuzda manyak bir şekilde silahlar değişiyor.
mükemmel.
Man A V M'de gidebiliyor, tabancada sonrakini görebiliyorsunuz.
Mükemmel.
Yukarıda on sekiz olan abi yapıyor. İki tur oynuyoruz değil mi Vural?
Aynen abi. İki tur oynayalım.
İki, iki tur oynayalım.
Ee, ne derler ona?
Ya da bir, evet iki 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 şey iki tur oynuyoruz abi.
İki x iki.
İki turcuk oynayacak, tamam.
Bir dakika.
Kardeşim. Lan!
Da, da,
Bir daha!
First point for the red
Sevin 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 sevin. Başka bu kadar kiralamayacaksın, sevin. İlk kancığı sana konuksun diye, misafirsin diye verdim.
da.
Bir de yayında canlı çok sıkıntı.
Adam misafirperver babuş, bu nedir ya?
Gel gel gel.
Geliyorum.
Gel, neredesin?
Abi uzun var, çok tehlikeliyim bak.
Tamam tamam doğrudur.
Onu söyleyeyim.
Gel gel.
Baştan söyleyeyim.
Yoksun. Ben geziyorum.
Sen hiç yoksun.
Yo.
Bir dakika.
Ortada geziyorum ben.
Senin base'indeyim. Dur bir dakika dur.
Hayır.
Ben ben seni biliyorum. Sen köprünün orada bir yerdesin kesin.
Hayır. Hadi oğlum.
Ha gördüm seni. Tamam. Seni gördüm.
Yat lan aşağı. Yat. Kapat o bilgisayarı. Gelmiş bana artistik yapmış. O yine ben affetmem abi. Neyse neyse.
Barış abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Duvarı maşallah ne kadar yaladın ya. Niye duvar yalıyor?
Yok yok yok. Gel gel bizim base'eyim. Gel, aynı kitaptayım ben. Gel.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gel gel. Vurmayacağım ya. Hayır hayır.
Gel hadi.
Ortadan geleceksin bizim base'e ya.
Ortadan geliyorum tamam.
Allah Allah. Hayır videoya şey yani bizim base'e kapıştık falan.
Ama bak
Niye aşağı atlıyorsun?
pus, pusarsan bak pusarsan sonra deme.
Yok ya.
Dostlar pusarsa valla ben şey ben böyle oyunu sevmiyorum bak.
Oğlum pusmuyorum ya.
Ben full gidiyorum.
Gel.
Şu an neredesin mesela? Yoksun abi.
Neredesin?
Ben middeyim, dolanıyorum abi, deli dana gibi koşuyorum ya.
Benim base'e geleceksin ya. Kitapların oradayım ya.
Tam geliyorum. Aa!
Ne oldu? Ne baktın?
Tamam abi. Ta bir dakika.
Gayet güzel bir şekilde oynadım. Niye sen şey yaptın?
Ya yalan söyledin bana bak.
Ne yalan söylemesi ya?
Yemin sen map'i mi bilmiyorsun, map'i mi bilmiyorsun yoksa şu anda bana şaka mı yapıyorsun?
Hadi be. Vural.
Senin base'le ilgisi yok durduğun yerin.
Bak video çekiyoruz şurada. İstersen oğlum direkt kapatalım, şey yapalım.
Me <laughs> ne?
Olmaz böyle video ha. Allah aşkına. Ha şöyle biraz kill al ya. Saldım.
Ciddi misin abi şu an?
Evet saldım sana ya.
Tamam o zaman.
Hayır hayır şaka yapıyorum salak video.
Tamam.
Saldım sana oğlum, hadi gel. Allah Allah.
Abi bak pusma çık.
Aşağıdayım aşağıda.
Bilmiyorum sanki nerede durduğunu.
Vural ama kapatayım mı oğlum videoyu?
Bu niye ya?
Bir daha bir daha mı girelim videoya acaba?
Barış abi bilmiyorum, vuramıyorum şu anda ama ya bir de
Çok kötü oynuyorsun. <laughs> Allah Allah.
sen de vurabilirsin ben de.
Hadi ama hadi ama canım daha full.
De. <laughs> Gel beni raşla.
Hadi.
Beni raşla. Tamam madem öyle sen beni raşla.
Tamam rushlıyorum.
Tamam raşla beni. Bir dakika.
E uğraşıyorum da ama Vural. Böyle oynayacaksak oynamayalım be kardeş. Gülüyor bir de ya.
Sen benimle şey yapıyorsun abi, dalga geçiyorsun ya.
Böyle oynanmaz Vuralcığım oyun. Böyle oy- ben bu videoyu atacağım, millet izleyecek bu videoyu ama olmaz böyle.
Pustuğunu da görecekler mesela.
Hayır abim yani bu oyunun taktiği kardeşim, bu oyunun taktiği ne pusmak, çıkıyorum ben seni vuruyorum.
Pustuğunu da görecekler. Yalan söylediğini de görecekler. Tamam ben de geldim. Benim elimde bizon var. Bizon bezelye atıyor abi. Bezelye öyle bir vura vura.
Ben de seni demeyecek bizonla vurdum. Bu oyunda bu arada silahlar aynı geliyor arkadaşlar. Ben de demeyecek bizonla vurmuştum.
Aynen.
Hele şükür.
Heh.
Ya hayır, burada zaten vuramasaydım video biterdi.
Ne oldu?
Buraları koymayacağım ama buraları koymayacağım.
Ya ne alaka abi? Çok yemin ederim çok güzel vurdum. Yemin ederim.
Buraları koymayacağım ama sen rahat ol. Buraları koymayacağım.
Niye?
E çünkü oğlum benim konuştuklarımı koymayacağım, böyle olur mu?
Üstte
Ne diyeyim, videoda isteyerek mi saldım diyeyim killeri.
deme deme. Yani Barış abi isteyerek salmadım.
Aynen demeyeceğim.
Ben kendimi aldım deme.
Tamam tamam. Bak kendini alınca ne güzel alıyorsun. <laughs> Hadi hadi neredesin? Vural beş dakikan kaldı hadi.
Ya Barış abi düzgün oynarım.
Vural at.
Vallahi şey oldum ha. Yayında, yayındaki gibi yapıyorsun şu an.
Vural hadi.
Headshot yedim.
Hele şükür.
<laughs>
Bravo, tebrik ediyorum. on saatten sonra bir tane kill aldım vallahi helal olsun. Helal olsun.
Öyle mi Barış abi?
Ne öyle mi lan?
Öyle mi? Tamam. Peki. Madem öyle.
And the blue team is in the lead.
Daha silah, silahımı çekmedim. Daha silahımı çekmemiştim.
Bu işler silah çekme falan muhabbeti. Tamam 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 tamam. Silah çekmedin. Evet.
Burada bir yerde pusmuyorsun.
Lan.
Bir dakika.
Ah be. Avukla mini'yi vurdum, ona mı seviniyorsun?
Yemin ederim seni vurunca o kadar eğleniyorum ki.
Avukla mini'yi vurdun, ona mı seviniyorsun? Vay be.
Seni vurunca o kadar keyif, zevk.
Vay be. Avukla mini'yi vurduğuna seviniyor.
Şu anda
<laughs> Tamam tamam, koymam buraları. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Aferin hadi.
Bir canım var.
Aman aman.
Kaçma sakın.
Hayır full.
Sakın kaçma. Kaçamam.
Fulldü canım. Fulldü ama. Yalan söyleme ya. Allah Allah.
Tamam.
Tamam sana hadi no scope deneyeceğim hadi.
Pusarsan yemin ederim bak yemin.
Pusmuyorum ya. Tam no scope deneyeceğim hadi.
Ben izleyiciler göreceğini görüyor abi pusma konusunda. Bak yemin ederim dostlar sabahtan beri ortada geziyorum malak gibi. Aa!
Aha no scope vurdum bir tane.
Bir dakika. Tamam. Öyle artık öl ben.
No scope vurdum.
Yiyeceğim yemin ederim.
Gerçekten hayatımda ilk defa doğru söylüyorum ve no scope vurdum. Canım da full.
Ben bir su içip kendime gelmek istiyorum.
Canım da su. Canım da full. <laughs> İç iç. Bunun üzerine anca su iç. <laughs>
Allah'ım ne kadar komiksin. Ne kadar eğlenceli.
Gel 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 gel. Ben sen şey yap, skoru eşitle, ben gidiyorum iki dakika içeriye gidip geleceğim.
Gitti mi lan o? Barış abi? Vurmam ki.
Burak?
Vurmam ki seni.
E niye?
Vur geldin mi? Barış abi şaka mı yapıyorsun? A P K mi vurayım? V S atıyorsun şurada.
The red team doesn't have a lot of time left.
Gittim geldim, skorda öne geçtim ben. Nasıl oldu bu? İki dakikada bıraktım vurasın diye. Koymayacaktık oğlum oraya videoyu.
Ha. Ama abi vurursam olmaz. Belli oluyor yukarıda.
Ama yani kaç saattir şeysin ya sen de.
Killing
Yani sen de kaç saattir yayın yapıyordun.
Abi bak yemin ederim çok pusuyorsun. Yemin ederim çok pusuyorsun ya.
Pusuyor muyum?
Vallahi ciddi söylüyorum. Vallahi bak çok pusuyorsun abi.
Ya gerçekten sen. Tamam abim ben tamam abim öyle diyorsan öyledir abim.
Yemin ederim bu bir...
Özür dilerim yani bu oyunu oynadığım için. Seni bir de şu silahla vurayım.
Tamam madem abi sen şey...
Sen bırak artık bu oyunu ya. Senin vurduğum silahın açıklaması bile yok, Allah belasını vermesin. Bırak artık, bırak. İptal ya video. İptal video. Vallahi iptal. Bir daha çekelim oğlum, bir daha. Olmaz böyle.
Abi yedi saat yayın yaptım bak vallahi biraz kendimde değilim.
Oğlum olabilir. Hasta da olabilirsin.
Ama tamam.
Yapacak bir şey yok Vuralcığım yani.
Bir de tamam bir de bir de şöyle bir de şöyle bir şey var.
Base'e bekliyorum seni.
Bak yemin bak Base mi burası Barış abi? Ben onu anlamıyorum.
Base işte orası.
Burası mit abi, köprü.
Tamam.
Bak bu lanet olası yer senin base'in nasıl olabilir? Bir kere burada doğdun mu? Onu söylesene bir.
Niye bağırdın ki sen?
Bir kere burada...
Tamam niye bağırdın? Al öldürdün işte, iki defa verdim kill. Al tamam.
Tamam bu lanet olası yere base deme abi. Onu söylüyorum.
Tamam iki tane kill verdim işte sana ya.
Çünkü yalan söylemiş oluyorsun.
Hayır yalan söylemiyorum ya.
Yalan söylemiş oluyorsun. Hayır bir de insanlar bir şeyi de bilmiyor bu arada.
Akreple de vurdum abi.
Haritayı da bilmiyor. Gerçekten doğru söylediğini düşünenler olacak.
Ya ben bir şey demiyorum. Seni bir de tabancayla vurayım, başka bir şey istemiyorum ya.
Bir canın var.
Hayır full.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen?
Gel gel. Tavayı elinde... Aa pusma! Allah aşkına git.
Gel lan buraya.
Allah aşkına git lütfen. Ne olur git lütfen.
Yeteneksiz. Gel buraya. Hadi be.
Ay, çok korkunç.
Hele şükür ta tavayı vurdun, hele şükür yani. Hele şükür tava vardı elinde, vurdun.
Allah'ım tavayı... Ya Barış abi ben de seni kovalasam sen de öyle olursun bu arada.
Ha tamam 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 he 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 he.
Net söylüyorum bunu. Tamam gel. Gel. Vur. Vur bak. Tavayı bana at baş. Ne ister öyle demeyeyim tamam. Tavayı bana at. Harbiden.
Tamam kaçıyorsun ama ya. Kaçıyorsun. Kaçarak mı oynayacaksın bu oyunu? Tavadan mı kaçıyorsun?
Tamam bir dakika.
Elinde silah var, tavadan mı kaçıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu eli, bu eli saymıyorum.
Kava tavadan mı? Neyi saymıyorsun?
<laughs> Tavadan kaçacağım tabii.
Tavadan kaçıyorsun.
Anasını satayım şey.
Tavadan kaçıyorsun.
Kavura vurur gibi vuruyorsun.
Victory kim yazıyor ekranda, gördün mü?
Tava vuruyor mu? E tamam bir ilk eli bu da.
Kim yazıyor ekranda?
Hatice'ye mi bakacağız abi? Gel Hatice'ye bakalım.
Kim kim yazıyor ekranda?
Sen odayı kurar mısın?
Kim yazıyor ekranda?
Odayı Barışçı yazıyor.
Tamam kuracağım. Kim yazıyor ekranda?
Tamam odayı kur abi.
Tamam kim bu Barışçı kim?
Ama tamam abim doğru.
Barışçı abin. Tamam. on bir kill aldı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
altı tanesini ben verdim zaten. Tamam arkadaşlar, tamam buralar olmamış gibi şey yapalım.
Vural.
Tamam. Bir daha şey yapalım.
Aynen aynen. Vural.
Yoksa adamlar diyecek abi yani sana şey olacak. O yüzden ben diyorum.
Ne diyorsun abi anlamadım ya.
Dur ben geçeyim istersen o ikinci takıma. Sen birinci takıma gel. Belki oradadır yani, ondan belki. Öyle deriz videoda. Abi birinci takım daha iyi oluyor diye falan deriz.
Sen benim şu anda kötü oynadığımı mı düşünüyorsun abi? Bunu doğru dürüst söylesene.
Yok yok yok. Yok. Vallahi iyi oynuyorsun ya, bir şey demedim.
Tamam. Başlat abi sen.
Ama boğuluyordum. Allah, yalan söyledim ve boğuldum yani ha şu an. Yani senin iyi oynadığını söyledim ve boğuluyordum. Bak bir daha. <coughs> Tamam tamam. Ya ben yalan söyleyemeyeceğim.
Başlatsana abi oyunu. Başlat başlat.
Tamam arkadaşlar, ikinci maça geçiyoruz. Gayet gayet güzel. Vural'la çok güzel bir maç attık. Gayet eğlendik, çok güldük, çok kahkaha attık abi. Vuralcığımızı da seviyorum. Çok seviyorum. Hatta bir daha öpeceğim Vural'ı.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum. Gel buraya. Tamam öptüm, geri gidiyorum.
Ay pardon. Dur yanlışlıkla dudağımı götürdüm abi.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Dudağına birazdan mermi gelecek. Demin iki saattir yiyordun.
Barış abi bak diyeceğim lütfen.
Uzi senin silahın değil mi? Uzi senin silahın.
Pus aynen Uzi benim silahım. Bu bir, ikincisi pusma.
Tamam. Tamam.
Pusma yani.
Tamam yok ya, niye pusacağım?
Team match, let's go.
Pusma oyunu mu oğlum? Ben ne zaman pustum ya?
Sen deminki el pustun abi. Valla dostlar açık açık söyleyin bak Barış abinin kanalı diye şey yapmayın.
Yok.
Düzgün söyleyin vallahi pustu. Yani Barış abi normalde o kadar pusmadığını biliyorum. O yüzden pusuyordu yani. Bak mesela böyle gelse
First point for the red team.
Aynen.
gördünüz mü? Onu ben de vurabilirim.
Doğru. Doğru dedin kral. Doğru dedin.
Üçüncü şahıs düşkünleri olur ya öyle gibiydim.
Vural niye pusuyorsun ya?
Bir dakika. Bir dakika.
Vural niye pusuyorsun abicim? E pusma pusma diyorsun.
Biz onu elimden çekene kadar istediğini diyebilirsin bana.
E pusma pusma diyorsun.
Biz onu... Buradan gerçi vururum seni ben.
Niye vurursun Vuralcığım ya? Pusma diyorsun, pusuyorsun. Ben onu anlamadım kardeşim.
Tamam bir dakika. Sana şimdi öyle bir şey yapacağım ki Barış abi. Yemin ederim bak şu oyun başından beri yaptıklarının bedeli olacak.
Sen giderken ben geliyordum kardeşim o yollardan. Bunu mu sana söyleyeyim illa yani?
Bizonu sevmiyorum. Gerçekten Bizon'la ilgili dostlar bu arada.
Ya bunun biz onunla ne ilgisi vardı şimdi?
Bizonu bırakırsam göreceksiniz. Bizonu bırakırsam göreceksiniz.
Bunun biz onunla ilgisi ne vardı?
Tamam Bizonu bırakırsam görecek.
Pusuyorsun ha, iyi pusuyorsun. Seversin pusmayı. Bayağı iyi pusuyorsun. Niye pusuyorsun? Çıksana. Çık. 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 Çık hadi. Aa canım acıdı.
Bir canım var.
Aa hele şükür vurdun. Pusa pusa helal olsun. Pusma diyorsun.
Seni kadar.
Puspa puspa diyorsun, ölüyorsun. Ne oldu? Gerçeğe çıkınca öldün. Fotoğrafın gitti. Ne oldu yani ya? Allah Allah. Tamam hadi neyse, video şey ya video şu olsun. Çıkartalım şu videoyu, yoksa tek çekmek zorunda kalacağım.
Cover me!
Hayır, yorumlar gelecek abi.
Barış abi bu konuda ciddi olduğuna inanmıyorum. Ama bu konuda da ciddiysen vallahi o zaman tek çek abi yani çok ciddiyim. Ölüyorum ölüyorum diye böyle diyorsun ve bu ayıp bir şey bak vallahi.
Ben
Alihan burayı Alihan kardeşim burayı kes.
buraları kesecek zaten. O yüzden ben öyle konuşuyorum.
Tamam burayı nerelere kesecek Barış abi?
Ben o yüzden konuşuyorum. Rahat ol sen.
Benim öldüğüm yerlere keserse sen nereye atacağım?
İşte bu.
Ben de demek istediğini anlamaya çalışıyorum şu anda.
O da doğru abi. Hep öldük ki. <laughs>
Bir de ne?
Hep öldük ki, doğru. Hepsini kesse video kalıyor. <laughs> Allah bak sen.
Alihan burayı komple kes, şuradan başla, tamam mı?
Alihan bunu buradan başla. <laughs> Hadi hadi. Oyna bitiyor öyle hadi. <laughs> Tamam ya tamam.
Tamam atma abi o zaman. Ben istemiyorum.
Neyi? Neyi oğlum?
Eğer öyle diyorsan tamam atma abi o zaman madem.
Ki, ki hayır kill aldıkça da at diyorsun, ben anlamadım ki. <laughs> Ama diyecek çok güldürdü beni ya. Yani kill aldığı yerleri kaldırsak video olmaz diyorsun değil mi? Doğru, o da doğru. Hiç öyle düşünmemiştim. Adam akıllı pusmuyorum ya. Gel bitten gel, adam akıllı kapışacağız. Gel. Bak bu sefer de yalan söylüyorsam istediğini diyebilirsin bana.
Geldim. Vallahi çıkmazsan, yemin ederim çıkmazsan yazıklar. Barış abi. Yemin ederim yaptığın iş mi? Bana onu söylesene. Bak gülme abi, bak gülünce gül. <laughs> Gülme Barış abi. Yaptığın iş değil.
Tamam hadi ciddi, hadi ciddi, hadi video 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 hadi video.
Vallahi şu anda güzel bir şey.
Ciddileş Fukso. Ha böyle oynarsam video video olmaz ama. Yani. <laughs> Tamam hadi ciddileş. O demeyecek senin sinirden güldüğün yerleri normal gülüyormuş gibi koyarız, yoksa tatsız olacak bu video.
Yemin ederim Barış abi modumu düşürdün, oynayamıyorum ya.
Hadi hadi kendine gel, gül biraz, gül biraz, gül.
Bak vallahi. Ciddi.
Beni vurduğun sahneleri hatırla.
<laughs>
<laughs>
Allah aşkına bir yerinde dur abi, nereye çıktın? Öyle bir yer mi var anasını satayım map?
Mitte değilim ki.
Çık. Tamam midden çık. Mid.
Tamam mitteydim, seni denedim bakayım inanıyor musun bana diye. İnanmıyor musun? Ama midden çık,
Killing spree for the blue
Allah'ım
midden çık, midden
team!
yemin ederim ben hep ben rushlamıyorum.
çık, midden. E çıkıyorum vuruyorum.
Tamam ben rushlamıyorum.
Çıkıyorum.
Tamam ben rushlamıyorum.
Çıkıyorum vuruyorum. Çıkıyorum vuruyorum.
Tamam çıkıyorsun vuruyorsun.
O oluyor gene vuruyorum.
Hadi gel vur. Su iç. Ben burada keyfime bakıyorum. Şu an
<laughs> O ilahi Vural ya. Ne kadar komik çocuksun sen, yemin ediyorum. Ulan ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun? Abi böyle bir şey yok.
Barış abinin bak Barış abinin role play'ini yapıyorum. İzleyin. Bak.
Helal olsun. Helal olsun Vural.
Bu.
Buraları koyma lan.
Ya hayır ciddi.
Buraları koyma lan.
Eğer Alihan burayı koymazsa Barış abi yemin ederim yazıklar olsun. Alihan. Ali. Lan nereye düştüm ben anasını? Barış abi. Tamam ben hep öyle diyeceğim o zaman her seni vurduğumda.
E ne oldu?
Team is heading to a
De öldürüyorsun
Ben video olmasın
perfect win!
ki.
o zaman. O, ya ciddiyim Barış abi gerçekten.
Ne? Ne?
Senin sen oyun başından beri öyle oynuyorsun ve şu anda o gösterdiğim yeri koyma diyorsun. Dostlar Barış abinin roleplay'ini yapıyorum.
Yaptım bak şu an. Ama Vural oldu gene, öldü çünkü. <laughs> Hadi ya bırakalım, olmayacak böyle. Neyse ben biraz şey gidip gidiyorum. Gene aynı taktik. Vur beni biraz bitti. Çünkü fark kapansın, olmaz böyle.
Gel tamam gel. Tamam gel.
Tamam mı?
Tamam gel gel.
Ben geliyorum ha. Ona kadar gel bak, buradayım, burada burada. Beni bul bul öldür ikide bir. Ben geliyorum, yoksa olmayacak böyle Vural. Ne yapacağız anasını satayım? Sen öldür biraz beni. Tamam mı lan? Tuvalete gidip geliyorum ben.
Çek, vurmuyorum lan. Vurmuyorum. Vurmuyorum. Alihan vallahi bak kardeşim sen ilk sen görüyorsun, sonra izleyiciler, dostlar adam gibi söyleyin. Eğer Barış abi şu anda bana düzgün bir şekilde oynuyorsa bende mi sorun? Vallahi kendimden şüpheleniyorum şu anda. Bende mi problem bilmiyorum. Ama adamı yani vuramıyorum çünkü çıkmıyor anasını satayım. Yani nasıl? Bak ekran, onun ekranı nereye dönük?
Hayır gel gel. Gel bana.
Ekranı burada. Bak burada mesela, tamam, burada yaptığı hareket şu.
Şey yaptık ya. Vur vur biraz vur. Olmaz vur al. Arkadaş göster. Vur vur aynen vur vur.
Böyle yapıyor.
Ha vurdum, skoru kapatmaya çalışıyoruz kanka.
Geldi, geldiği için vurdum. Geldiğin için vurdum.
Olacak gibi değil. Şey yapalım ya olmadı.
Geldiğin için vurdum.
Neyi?
Sen benim evime geldin video çektik falan dedi. Vural'la olan videoyu atamayalım. Kulaklık yok şu an. Vural sende. Sen de şey yapalım ya.
Barış abi.
Diyelim işte. Yani bu olmaz.
Bu adam ne yapıyor?
Vur lan beni vur. Hop oturdum hadi. Hop. Hop. Vur be.
Bari biraz dengeli girseydik bari.
Barış abi videoyu atacağım atmayacağım
Bu ne?
Tamam dengeli gidemiyoruz ki.
mı? Onu söylesene sen.
Bu ne böyle olmaz ki.
Ya şey deriz, bunu atmayız gerekirse. Çünkü yazıktır günahtır yani. Benim editör de neyi editleyecek?
Barış abi atmayacaksan ben
Ya ben içeride iki saattir oturuyorum.
Şey yaparız.
Bunu mu çektiniz yani? Bu mu? <laughs> Bu mu? <laughs>
Komik çocuk. Şey, sen misafir askerden arkadaşın çıktı, onunla oynadık falan deriz.
ben duyuyorum.
Ha öyle bir şey ya.
Tamam öyle yaparız. Bekle şimdi şey yapayım da.
Ayıptır. Ayıptır yani böyle.
Ay, ay. Tamam. Hadi Vural.
Tamam abi atmayacakmışsın zaten. Ben gidiyorum bari editimi yapayım.
Atacağım atacağım, yok yok. Gel gel.
Barış...
Gel. Gel atacağız. Olur mu öyle şey? iki saat uğraştık. iki üç tane frak koyarım Vural'ı vurdum diye.
Tamam oraları Barış abi orada birisiyle hani şey yaptınız.
Yok mu ya şu şeyi çocuklar yok mu bizim hani yayıncıyı vuruyorlar sadece oraya atıyorlar falan. Ben de öyle atarım. İzlenir herhalde biraz.
Tamam bir şey söyleyip A F K kaldığın yerleri kestin abi o zaman.
Tamam hadi gel gel, neredesin? Ner tamam tamam kestim kestim.
Tamam kesecek mi?
Kesecek.
A F K kaldın. Bir de abi orada arkadaşla demin konuştuğunuz şey bana geliyordu bu arada, onu söyleyeyim.
Yok bir şey demedik ki be. Sen de al, şaka yapıyorduk. Şaka değil miydi lan?
Şaka yapıyorduk ya.
Şaka yapıyoruz.
Tamam Alihan koymasın oraya abi.
Koymaz koymaz. Helal olsun. Kapat ama biraz farkı ya. Olacak gibi değil.
Barış abi bu arada şu anda suratı falan asıldı. Bu video nasıl olacak ben bilmiyorum.
Ben Alihan benim editör güldürür seni.
Ben vallahi şu anda modum düştü. Eğer çok istiyorsan
Benim editör güldürür seni. <laughs> Bak güldüm, sen de gül.
tamam o zaman video moduna gireyim. otuz yedi saniye kaldı abi.
Tamam hadi hadi. Güneşi gülüşün.
Ya da yeniden eğer gerçekten atmak istiyorsan yeniden çekelim bak.
Ya benim seninle harcayacak vaktim var ya.
Yani çok saçma A F K kaldığın yerleri vallahi koyarsan.
Vur işte ya. Vur ya. Tamam oğlum vur ya.
Barış abi hala o moddasın. Adam gibi modda bitirelim bari düzgün.
Tamam ya. Hayır yani. E, elimde shotgun var. Vur işte tamam hadi. Tabanca shotgun'ı. Gel gel.
Gel lan. Bravo. Altı fark. Azı gitti, çoğu kaldı.
Dostum Barış abi beni delirttiği için biraz şu anda modum düştü. Vallahi özür dilerim sizden.
Yo hiç de öyle bir şey olmadı arkadaşlar. İzlediniz zaten videoyu.
Yemin ederim ben kışkırtma çekse bu kadarını yapar. Ya V S atalım diye geldim.
Hiç ya hiç hiç hiç. Hiç. Vuralcığım tebrik ediyorum. Gayet kolay bir karşılaşma oldu. Yani hiç zorlanmadım. Gerçekten helal olsun. Vallahi. Bravo.
Barış abi o konuşmayı baştan alır mısın?
Ben bu videoyu nasıl atacağım?
Atma abi sen bu videoyu o zaman.
Ben atarım ama ya. Tamam atar, atarım atarım.
Vallahi.
Raporlayabiliyor muyum seni acaba?
Niye raporlayacağım beni?
Bot koymuşsunuz diyeceğim yeni boda. <laughs> Yok tamam hadi tamam. Bildiriyorum ama ben seni ya. Neyden raporlayayım seni? Pasif oynamadan raporluyorum seni. Görüyor musun ekranımı? Açtım sana Discord'dan.
Barış abi ben gidiyorum. Tamam mı?
Pasif oynamadan raporluyorum seni.
Yo yo. Barış abi bak yedi saat yayından çıktım.
Seni bak şey diyorum pasif bir saniye dur dur arkadaşım geldi, bir izin verir misin?
Ye-
Efendim bana.
Şey yok mu böyle zaman kaybından falan bir bakayım.
Pasif oynama var. Kasten hareketsiz kalma, onu da yapacağım.
Yok ızdırap diye bildirin anasını. Barış abi bak sen laf söylüyorsun ama arkadaki ben bir şey söyleyeyim mi?
Aa, onu yazıyla yazabiliriz. Izdırap.
Arkadaşı arkadaş arkadaki arkadaşı tanımıyorum.
Izdırap mı ızdırap mı? B ile mi yazılıyor P ile mi yazılıyor? Onu söylesene Vural.
Rap.
Izdırap. Arkadaşlar böyle şeylerde doğru raporlar atmanız lazım çünkü. Ben attım raporumu.
Barış abi ben edite kaçıyorum.
Şikayetim bize ulaştı ve en kısa sürede engel...
Sen bunu atma.
Ne?
Barış abi ciddiyim. Atmayacaksın değil mi?
Yok oğlum ben merak etme, keseceğim ya şeyleri.
Barış abi düzgün cevap versene artık Allah aşkına.
Düzgün cevap veriyorum ya. <laughs> Ne oğlum ne atar yapıyorsun düzgün.
Dilim damağım kurudu yemin ederim.
İki saattir sinirleniyorsun. Biz bir şey mi dedik ha? Allah Allah tipe bak. Geldin dayak yedi gidiyor. Nasıl atayım oğlum ya? Bak sinirimde gülüyorum. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten iki saat su içiyorum bu içiyorum. Ne oğlum oyunu oyna. Su içeceksin öyle. Böyle şeyler mi var? <laughs> Ne? Bir de evdeki o ne bakayım P U B G Mobile şey mi? Bir çıkart bir yukarıya. Bakayım bir. Oyundaki içtiği şeye bakacağım.
Bakma abi.
P U B G Mobile mi?
Bakma ben bunun
Ulan ben de düşün. Sen onunla içiyorsun, ben su, su şişeyle içiyorum. Bir de düşün. Hak eden kim, hak eden kim? Bende kaç kilo var, sende kaç? Ne diyeyim ki? <laughs>
Tamam abi. Sen videoya atmıyorsun.
Tamam atmıyorum. Yarın etiketlerim ama ya seni. Görürsün orada her türlü. Listeyi senden gizleyemem.
Kışkırtma mı yapıyorsun bana? Doğru söylüyorsun.
<laughs> Oğlum seni daha rahat nerede kısabilirim abi? Kışkırtma lan. <laughs> Aras Karanfil'e döndü, tam kurguymuş gibi gözüküyor. Bu sonra kışkırtma kardeşim kışkırtma.
Bu arada, bu arada, bu arada Vural e, kız arkadaşımla beraber her yemek yediğimizde seni ve Barış'ı falan izliyoruz. Seviyorum da videolarını, yanlış anlama. Geldi söyledi, bilerek geldim öyle. Ben de yorumlara falan. <laughs> Seviliyorsun baba.
Her insan sevdiğini sever. Vural kardeş. Bu da benden sana güzel bir hediye olsun. Hep ben... Lan oğlum kıyamam sana ya. Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce.
Abi Vicdan azabı çektim burada.
Hayır bir de Barış abi. Bir de senden bak sen V S dedin. V S olacak içerik. Hani yeni kütüphane, bir V S, bir sürü başlık.
Evet.
Hani böyle bir şey yapacağın aklımın ucundan geçmedi ve yemin ederim bak ellerim falan titriyor şu an.
Gene iyiliğin arkadaşlar bak ciddi anlamda
Vallahi ellerim titriyor. Yemin ederim ellerim titriyor. Sen insafsız bir adamsın. Tamam mı? Sen insafsız bir adamsın.
bana neler neler yaptılar.
Sabahın saat yedi, sabahın saat yedi buçuğu. Bak yayından çıkmışım.
Gerçekten yedi buçuk.
Aynen. Yayından çıkmışım. Yemin ederim bitik bir haldeyim abi. Yıkık, yıkık bir adam oldum. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Arkadaşlar <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel bir kışkırtma videosu oldu. Benim çok yaptığım bir şeydi. Bulat'ta da yaptığımda çok eğlenmiştim ama sevdiğim insanlara yaparken bir tık sıkıntı yaşamıyorum. <laughs> Doğru konuşacağım. Gayet zevk aldım. Ama gerçek... <laughs> Ama Vural gerçek videonun başına söyledim. Ya nasıl yapacağım ben bu çocuğa, kıyamıyorum falan dedim. Yani ara ara söyleyesim geldi, ara ara yaz dedim direkt boş ver. Ama iyilik için abi. Gayet güzel video oldu. Gayet eğlendim ben. Vural kardeşimi de zaten herkes tanıyor. Tanımayan insanlar varsa da tanısın. Gerçekten süper bir insan. Yani başka birisi olsa çoktan bana sövüp saydıydı. Bundan emin olun. Emin olun ki bu ben sövdüydüm mesela. Ben ben daha doğrusu bana kışkırtma yaptı, ben sövdüm mesela. Anladın mı? Ama Vural yapmadı abi. Yani gerçekten o dizgin dedi, dizgin dedi. Helal olsun. Güzel sabır testi. Yani kız arkadaşım bayağı şanslı bu konularda. Helal olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Senin gibi erkek zor bulunur.
Kendime gelemiyorum abi şu anda.
Vural bu arada biz Nonolive'da yayın yapıyoruz.
Bu...
Hem ben de Nonolive Barışçı T V. Vural'ınki de Nonolive şey Vural Üzül. Vural Uzul ama.
Hayır bir de Barış abi.
Bayağıdır yayındaydı abi.
Şunu söyleyeceğim. Lafını böldüm. Yani lafını böldüm.
Söyle canım.
Özür dilerim. Sen benim yayında da beni yendin ya.
<laughs> Zaten oğlum, oğlum ölüyorduk ki.
Kill aldırmadın falan. Canlı yayın.
<laughs>
Zaten dostlar canlı yayında Barış abi bana kill aldırtmadı anasını satayım. Ee, ne derler? Hani burada sonra bir video çekelim falan dedi ama dedi hani oyna harbiden falan dedi. Gerçekten oyna dedi. Yayın falan da madem hani kapalı adam gibi oyna dedi. Bir de dostlar gerçekten kill alamayınca bir de öyle deyince zoruma gitti olay yani. Ha, çok zoruma gitti abi bak. Vallahi çok zoruma gitti.
Abi zayıf anını yakaladım. Gerçekten istesem böyle bir şey olmazdı.
Evet.
Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Sana tokadı çekeceğim ben şimdi. Senin de reklamını yapacağım. <laughs> Ayrıyetten bak şimdi nasıl el geri like'a doğru dönecek. Ayrıyetten abi e, Vural'ın da kanalını baş sabitlediğim açıklama kısmına bırakıyorum. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Like'a döndü şimdi şerefsiz. Onun da kanalına abone olmayı lütfen unutmayın ve onun yanı sırasında o da bu modu, yeni gelecek bu modu abi, ya doğrusu gelmiş modu, kütüphane modunu kendi kanalına yükledi.
Nasıl yapıyordu?
<laughs>
Sen nasıl yapıyordun? <laughs> Öyle bir şey yapıyorsun sen. <laughs> Çok iyi ya.
Kendi kanalına yükledi.
Evet ben de ekledim.
Onun kanalından da o videoyu gidip gayet güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Umarım gülmüşsünüzdür ya. Umarım ben bayağı eğlendim. Ben bayağı, sen de izlerken kendini çok eğleneceksin.
Valla ben heh, ben şu an heh, onu diyecektim. Ben bilmiyorum abi. <laughs> Video nasıl bir şey olacak? Kendi şeylerimi bilmiyorum. Neyse. Teşekkür teşekkür mü edeyim? Ne yapayım? <laughs>
<laughs>
Hoşça kal abi. Dostlar görüşürüz. Bye.
Öpüyoruz hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.